Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğinizi umduğum cheesecake tarifimi vereceğim. Malzemelerimiz 500 gram süzme yoğurt, 200 ml labne peyniri, 200 ml krema, 4 tane yumurta, 1 paket vanilya, 1 limonun rendesi, 2 yemek kaşığı un, 1 su bardağı toz şeker, 100 gram tereyağı ve 1,5 paket 125 gramlık eti yulaflı bisküviden ihtiyacımız var. İlk önce kullanacağımız kelepçeli kalıbı tabanına yağlı kağıdını ayarlayacağız. Yağlı kağıdı alt tabana yerleştirip kelepçeli kalıbı sıkıştırıyoruz ve makasla fazlalık gelen kısımları kesiyoruz. Ben pişirirken kelepçeli kalıbın iç kısmına pişirme kağıdı koymadım ama siz mutlaka koyun. Sonrasında cheesecake'i çıkarmak biraz zor oldu. Kenar kısımlarına da pişirme kağıdı yerleştirirseniz çok iyi olur. İlk önce 1,5 paket bisküvimizi toz haline getirmiştik. Bunun içerisine 100 gram eritilmiş tereyağımızı koyuyoruz ve bisküvilerimizi iyice karıştırıyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz bu kelepçeli kalıbımızın tabanına bu bisküvilerimizi döküyoruz ve iyice tabanına yayacağız, düzelteceğiz. İlk önce kaşıkla düzelteceğim. Sonra da bir bardak yardımıyla tabanını iyice sabitleyeceğim. Evet, kaşıkla düzelttik. Sonra bir bardak yardımıyla iyice sıkıştırıyoruz ve daha sonra bu tereyağı ve bisküvinin iyice iç içe kendine geçmesi için buzdolabına kaldıracağız. Biz iç harcını hazırlarken o da buzdolabında iyice toparlayacak bu harcımız. Bu şekilde iyice düzelttik tabanını. Sonra sıvı malzemeleri ilk önce koyduk. Bir su bardağı şekerle birlikte iyice çırpmaya başlıyoruz. 500 gram süzme yoğurdumuzu, 200 ml kremayı, 200 ml labne peynirini koyduk. Bir su bardağı şekerle iyice çırpıyoruz. Şeker eriyene kadar çırpacağız. Daha sonra teker teker yumurtaları ekleyeceğiz. Ekliyoruz. Yumurtayı karışana kadar bu karışımı karıştırıyoruz.
Bütün yumurtaları bu şekilde yapacağız. Karışıma karışana kadar karıştırmamız yeterli. Daha fazla çırpmamıza gerek yok. Sonrasında bir paket vanilyamızı ekledim. Bir limon kabuğu rendesini ekliyorum. 2 yemek kaşığı unu eleyerek ekliyorum. Sonra çırpıcıyla tekrar karışımı iyice karıştırıyoruz. Karışımımız hazır. Dolaptan çıkarmış olduğumuz kelepçeli kabı tepsimizin içerisine yerleştiriyoruz ve bu hazırladığımız peynirli harcımızı kalıbın içerisine döküyoruz. Etrafını alüminyum folyo ile kapatıyoruz ki kenarları kızarmasın diye. 150 derecede ayarlıyoruz. İçerisine kaynatılmış ısıya dayanıklı bir kap içerisine su koyuyoruz. Ve yaklaşık 60 dakika kadar kapağını hiç açmadan cheesecake'imizi pişirmeye bırakıyoruz. Cheesecake'imiz pişerken biz de üstüne hazırlayacağımız limonlu sosumuzu hazırlıyoruz. Şimdi burada bir limonun ve bir portakalın suyu var. Bunu 1,5 su bardağına tamamlayacağız. Sıkmış olduğumuz bir limon suyuyla bir portakalın suyunu 1,5 su bardağına tamamlıyoruz. İçerisine 1,5 yemek kaşığı buğday nişastası, 2 yemek kaşığı da toz şeker ekleyeceğiz. Muhallebi pişirir gibi ilk önce iyice karıştıracağız. Ocağın altını açıyoruz. Muhallebi pişirir gibi kaynamaya çıkana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra altını kısıp 1-2 dakika daha karıştırdıktan sonra ocağımızı kapatacağız. Sonrasında da üzeri kabuklaşmasın diye ara ara karıştırarak soğumaya bırakacağız. Şimdi göz göz oldu. 1-2 dakika daha bu şekilde karıştırdıktan sonra altını kapatıyoruz. Ve sosumuz hazır olmuş olacak.
Cheesecake'imiz piştikten sonra fırınımızın kapağını bu şekilde açık bırakarak içinden hiç çıkarmıyoruz. Bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Şimdi cheesecake'imiz soğudu. Üzerine dökeceğimiz limonlu sosumuz da soğudu. Limonlu sosumuzu cheesecake'imizin üzerine döküyoruz ve spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Etrafındaki alüminyum folyoyu kaldırıyoruz ve buzdolabına girebilecek bir tepsi üzerine koyup 3-4 saat kadar ya da vaktiniz varsa akşamdan yapıp sabaha kadar cheesecake'imizi bu şekilde bekletiyoruz. Servise hazırlamadan önce de ben iç kısmına pişirme kağıdı yerleştirmediğim için biraz zorlandım. Keskin bir bıçak yardımıyla hiç kaldırmadan etrafından çıkarıyoruz kelepçeli kalıptan. İlk önce ayırmaya çalışıyoruz. Pişirme kağıdı kullanırsanız dediğim gibi daha kolay olacaktır. Dikkatlice bıçağı hiç kaldırmadan bu şekilde kelepçeli kalıptan ayırmaya çalışıyoruz. Ve cheesecake'imiz hazır. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Biz beğenerek yiyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz, yaparsınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.